Dostlar, Cennetin Kuşu Fatma Ersoy'dan sizlere bir türkü ziyafeti daha geliyor. Son olacak gül bahçelerinin, Isparta yağ güllerinin içinden sanki güllerden yağ akıyor. Sanki kendisi yağ. Çok kaliteli, çok yüksek dozda kaliteli güller.
Maşallah, barikallah.
Maşallah, barikallah, sübhanallah Rabbimiz.
Cenab-ı Allah yani bizlere ne güzel nimetler sunuyor. Hakikaten dostlarım, evlerinizden çıkın ya gelin. Biz gül işçisiyiz deyin. <laughs> Yani bu güzellikleri yaşayın. Çok hoş.
Başta tutulup Cennetin Kuşu Fatma Ersoy başlıyor.
Şu mübarek günde küsmek olur mu?
Olur mu?
Uzat ellerini bayramlaşalım. Tanrı selamını kesmek olur mu? Uzat ellerini bayramlaşalım. Tanrı selamını kesmek olur mu? Uzat ellerini bayramlaşalım. Eller ba eller al giyinmiş gider bayrama. Şu gurbette girdim kara yaslara. Selam olsun sıladaki dostlara. Uzat ellerini bayramlaşalım. Selam olsun gurbetteki dostlara. Uzat ellerini bayramlaşalım. Sürçülisan ettiysem affedin. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık.